Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben atesslime. Bugün sizlerle beraber FIFA iki bin yirmi üç oynuyoruz. Heyecanlı giriş yapıp sonra düşküne bağlamam biraz garip oldu. Arkadaşlar şimdi Beşiktaş yönetimi bizi aradı ve dedi ki kardeşim sen zaten bizim altyapımızda oynuyorsun. Biz seni A takımına yükseltelim dedi. Ve biz de yani ben A takıma yükseldim. Gereksizdim. Evet arkadaşlar, buradan size söylüyorum, bu videoya yirmi dakika falan filan olabilir. on veya on beş dakika veya yirmi dakika olabilir diyeyim. Yani sonuna kadar isterseniz teşekkür ederim. Çok iyi olur. Beni de sevindirmiş olursunuz. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bu yeni bir kariyer. Bir tane daha kariyerimiz vardı. Artık o kariyer yok. Onun yerine bu var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar okulların açılmasına çok az bir zaman kaldı. Okullar açıldığı için ben de bir daha video çekemeyeceğim büyük ihtimalle. Belki hafta sonları falan filan çekebilirim. Ben direkt buradan Dreaming'den direkt alabiliyor muyum bunu? beş yıldız gerekiyor. O kadar da almam. Şimdi abi çok dikkatli harcalım. Şut gücü. En sevdiğim şey bu. Şut gücü. Aa, bu da mı şut gücü? Aa, onu daha yeni gönderiyorum bunun şut gücü verdiğini. Şimdi bir tane puanımız kaldı. Onu da fizikten dayanıklığa verelim. Gene atlamadım. Hakikaten gene atlamadım ben. Tamam neyse arkadaşlar. Şimdi ben buraları büyük ihtimalle es geçiyorum burada. O yüzden direkt buraya simüle ediyorum ve siz de arkadaşlar o sırada simüle ederken bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk maçımız çok güzel, iki bir yenildik. İkinci maçımız iki bir yenildik. Üçüncü maçımız bir bir. Ya iki bir yenilseydik ne olacaktı acaba? Bu arada arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Bunu size söyleyeyim buradan. Hani içerik için sadece Beşiktaş altyapısında oynuyorum, oynuyorum filan dedim işte burada. Ama güzel giriş oldu. Tamam neyse arkadaşlar, ben bunları yaparken bir de abone de olun arkadaşlar.
Bu video zaten bin izleyici olmayacağı için ve bizim de asla ve asla yüz bin abone olamayacağımız çok belli. O boyları falan filan attım ben ya. Görüşe vereyim full. Kaptan olayım. Ben acaba bunu biraz daha mı kıssam? Şöyle mi yapsam? Hızım artar. Tamam. Evet, hızım artsın çünkü. Biz hemen Sivasspor'la maçımıza geçelim. Burada Ramos Sevilla'ya gitti arkadaşlar. Çok üzücü. Şimdi evet. Beşiktaş'ı şampiyon yapmaya çalışıyoruz. Ama biz herhalde şampiyon yapamadan gideceğiz başka bir yere. Yani biz bunu tek sporda yapmıyoruz. Yarı pro oynuyoruz.
Well, they've decided to make a change.
Bir saniye, bir saniye. Buradaki tüm sesleri kıs çünkü bana çok şeyden geliyor ya. Ses. He. Abi şu yerini tam kaldırabilir miyim masa? Masa anlatım yok. Stadyum çevresi yok. Tamam, biz böyle oynayacağız arkadaşlar. Pro şeyinde oynuyorum. Yani şu açıdan oynuyorum. Şu açıdan oynuyorum arkadaşlar. Yarı pro oynuyorum. Kusura bakmayın. Yani net gol yiyeceğiz. Çünkü yarı pro. Ya o kadar da atım. Bu ne? Tamam evet. Sadece bunu versem yeter benim için. Oy. Tamam, hiçbir şey yapmadım ama oy dedim. Paslaşma önemli. Koş oğlum ileri. Koş. Ver oradan. Vur oğlum. İşte gol. Saman niye akmadı? İnşallah ben bunu yirmi dakika yapmamışımdır. Gel oğlum bana yine. Oğlum. Hadi bakayım. Vurdum. Olmadı. Bir dakika, ben bu su telefonu bir esim alayım da. Bu saman, saman geçmiyor. Kanka. Gel oğlum bana. Gel direkt gol. Vuruşuma tükürüyor. Tamam evet arkadaşlar. Ben bunu herhalde yirmi dakika yapmışım. Geç siz de şey yapmayayım. Yani.
Kaç dakika yaptım ben ya? Tamam geç buraları. Hadi go. Abu... Pardon çektiyorsun. Kaç dakika yaptım ben bunu? üç dakika. Yarı pro. Efsane hangisindeydi? Profesyonel dünya efsane. Arkadaşlar hadi bakalım dünya klası oynayalım. Sıfır gol yapacağım bak. seksen dörtte de girsem sıfır gol yapacağım arkadaşlar. Emin olun. Bu arada arkadaşlar bir abone olun ya. Tamam evet adam kullanıyor. Adam kullanıyor, ben de adamı kullan... Bu ne? Aa bu açık kalsın, ben bunu çok seviyorum. Neden sevdiğimi bilmiyorum. Bu adam bana çalım atacak burada. Eh, ben dedim çünkü. Ben dediğim için atıyor değil mi bu? Boştayken bas işte. Ha hiç. Ha, Allah Allah. Verisimi. Tamam çok iyi. Hocam fu. Heh öyle. Ver bakayım bana. Senin veris. Lan elli dokuz virgül dokuza düştüm lan. Kanka vallahi bu adamları. Hadi bakayım. Koş abur bakar. Abur bakar ben bakar. Güzel bıraktım aslında. Aç oğlum alat gibi. Aa, senin ben vuruşuna tüküreyim. Karşı karşıya zaten kale. Aynen anasının nikahında basasın sen. Oğlum yok mu lan buradan bir gol? Aynen var. Ne var altı virgül sıfır yaptık. beş virgül dokuz olsaydı ne olacaktı yoksa? Bak. Ben amatörde oynuyordum ne güzel. Aa, ver bana kaç, ver kaç, ver kaç. Hop. Hadi bakayım yallah. Ya hocam bak postayım görüyorsun değil mi beni?
Oğlum. Ay engelleyemedim. İns- Eh oğlum. Ha doğru, ben takım arkadaşım. Çok iyi attım. Mevkini. Tamam, çok iyi. Burada arkadaşlar ben asla kesmiyorum videoları. Kendim kesiyorum. Ya beni görüyorsun değil mi? Hadi oğlum. Hadi. Aa! Sal bana. Sen. He, oradayım ben. Adam Rovas'ta çekerek kalkıyor oğlum. Sol kanat burasıydı değil mi lan? Mevkini unut. <laughs> Ya bir de bak dünya kalısından güzel oynuyorum ya. Çıkma oğlum. Çıkma. Heh. Uzatmalara mı kaldı maç? Uzatıyor muyduk oğlum? Evet tamam, uzatma varmış. Yokmuş. Oo, wow, çüş. İnsan mikrofonu hapsırmam. Şu an video arkadaşlar on dakika falan oldu. Ben dedim abi. Adamlar bir saatlik şey yapıyor. Biz daha on dakikalık şey yapamıyoruz ya. Tamam ileride. Tamam ne yapayım oğlum? Allah rızası için bari yetmiş yedide sokuyorsun ya. Biz ya, tamam yarı pro. Oh. Ee, arkadaşlar ben bu takımla acaba gitsem e, kısar mısınız bana? Yani Beşiktaş taraftarları bana kısar mısınız acaba?
Aslında yarı pro kolay. Çünkü yarı. Hadi bakayım. Ha, he? O da şimdi bana hadi bakayım dedi. Kayserispor. Tamam gir orada. Bak kalecimi, kaleci çıkart birazdan kalenin dibinde duruyor. Lan gelsene şuraya kadar. Aferin çocuğum. Ben oynatmasam hiçbir şey yap yapamayacağım ha. Abi oraya dikmeye neden şey yapıyorsun ki? Elinle at mesela. Okulda da öyleyim ben. Dikmeyin bana şu topu ya. Alamıyorum ya. bir altmış iki boyumla nasıl alayım ben o topu? Mevkine geri dönmeye dikkat et. Ben sağ kanatla oynuyorum, sol kanatla oynuyorum. Orası sağ kanat, sol kanat, sağ kanat, sol kanat mı? Neresi lan? <sighs> Abi hayatımda gördüğüm en güzel takım ya. Ya ben Beşiktaş Rebirth yapsam bunu Premier Lig'e yerleştiririm. O kadar iyi bir takım. <laughs> Oğlum. Lan boştayım zaten, boştayım. Tamam foy bana. Tamam foy foy. Allah'a şükür. Bak şimdi ortamı görün arkadaşlar. <laughs> Sinirlenmeme çalışma yapıyorsun oğlum. Lan pres mi? Oha. Allah şunu git artık. Abur bakar. Kanka oradan ver. Bak şimdi. Şöyle hadi bakayım. Ya bir git abi, ben seni istemiyorum. Tamam. O ne ananı? Aa benim kılım. Saç kılım. Saç telim. Tamam artık verin aga. Heh Allah'a şükür ya. Güzel pas. Vur oğlum. Muleka. Bu arkadaşlar bu tam sezon serisi değil bu arada. iki bin yirmi dört sezon kadroları değil arkadaşlar. iki bin yirmi üç. iki bin yirmi iki bin yirmi üç sezon kadroları. Da artık bir gol mü atsam? Bir golüm var ya. Aga gelsene bana. Gelsene bana.
Hoca bitirme. Valla. Şu an on beş dakika oldu. Bir maç beş, aa, dört dakika mı sürüyor? Yine hoca bak bana kızacak. Kızma da eyvallah. Arkadaşlar ben bu takımdan biraz böyle bir şeye gideceğim. Bu arada o genel teklifleri size göstermeyeceğim. Şimdi bizim dribbling yok. Ben bunu anladım. Tamam, Allah'a şükür yetmiş bir gen olduk zaten. Dünyanın en iyileri. Şimdi evet, bir golümüz var. Bir beraberliğimiz var. İki kazanımız var. Piyasa değeri yedi buçuk. O zaman beni bir Real Madrid alsın. Bir transfer için bana şey diyecek. Ah sana transfer diyecek. Çünkü transfer şey bitmeden bari gidip şu kara gümrük. Bak şimdi ne diyecek biliyor musun? Ne dedi? Hiçbir şey demedi, tamam. Son transfer talebi. Sen de son başkan. Ha tamam, transfer. Eyvallah, teşekkür ederim. Yemem evet şu an dört yüz. Bu kadar. seksen bire giriyorum. seksen bire giriyorum. Tamam. Oyun bin altmış beş F P S gibi. Tamam evet. Çok mükemmel, mükemmel klas. Tamam. Yeter artık. Tamam artık driblingde olduğum için sadece üç yıldız. Ultra ofansif. Ben ayarlayamıyor muyum onları? Yok. Yok ki. Bak. Hop. <laughs> X A yaptım. Oha lan güzel açtım aslında. X A yapacaktım. Ama yapamadım. Sal bana! Ya hocam! Vur oğlum artık ona. Ver indir bana. Yarı burada bari çok iyi şeyler gösterebiliyorum. Kendi kariyerimde amatör oynuyorum.
Arkadaşlar İstanbulspor Rebirth'ü biliyorsanız bu video net like atın. Biliyorsunuz büyük ihtimalle. Kanka bak buraya kadar istemiyorsun, istiyorsun ve sen daha halen like atmıyorsun. Olmaz böyle bir şey. Tamam gönder kanki bana. Tamam Abur bak Moluka. Abur Bakar niye oynamıyor? Beşiktaşlar yorumlara yazsın şu Abur Bakar mı? Bak şu gösterdim bak şu an yanında kostüm. Moluka bu mu yoksa? Benim arkadaşım net yazar şimdilik. Hop. Aa oğlum Ramos gibi girdi. Kankam bana verir misin? Heh böyle ver işte. Ya. Tamam sorun yok. Driblingimiz var dedik. Dribbling kullanmıyor. Ya bana versene oradan bak. Yanındayım. Önüm boş. Önüm açık. No offside'ım var. Ay oğlum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ama elimden gelen her şeyi. Tamam çok iyi indirdim. Hadi oğlum. Ya atlama Ramos gibi ya. Adam Pepe gibi atlıyor ya. Hadi oğlum. Yes! Gol gol! Son dakika golümü çaktım. dokuz numaralı formayla. O sen kaleci oradan oraya kadar nasıl koştun ya? He tamam o <laughs> sen yerinde koşmuşsun. Top geldi döndürdüm. Sonra da çaktım. Maçı üç ikiye getirdim. Karagümrük yanıyor. Herkes beni arıyor. Yok. Neydi o, o şarkı ya? Tamam çok iyi. Mutluyum. Mutluyum abi. Oo. Karagümrük yanıyor. Herkes beni. Öyle bir şeydi o şarkı ya. Dinliyordum ben o şarkıyı. Hadi bakayım bakın. Şöyle. Vur oğlum. Tamam. Karagümrük S K'yı yendik arkadaşlar. Bana olmasam şu an yenemezsiniz. O adamı tuttuğu gol değil mi? Evet şu an kaç dakika oldu? yirmi bir dakika oldu. Videoyu mecbur bitireceğim.
Evet, maçın adamın ödülünü aldık. Çok iyi. Sizi de böyle arkadaşlar gösteriyorum. Bıraktığım yer. İki gol ile bıraktım şu an arkadaşlar. Birinci bölüm bu kadardı. İkinci bölüme gelirsiniz artık. Onu da bugün yüklerim büyük ihtimalle. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.